Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ben Eymen. Kanalımda yayınladım bu videoyu. Çok heyecanlıyım çünkü dükkanda çok güzel tekliflerde ücretsiz bir şeyler var. kırk iki Star Drops var gördüğünüz gibi. Üstüne yedi mega kutu. Şimdi kırk iki şey açacağız. İsmini unuttum. Star hediyesine. Şimdi açmaya başlıyorum. üç, iki, bir. Bismillah. Arkadaşlar o çıkmıyor. Güzel. Arkadaşlar Arkadaşlar ben niye bu kadar şanssızım? Like atın hadi, şanslı olayım.
Bana
Olmuyor arkadaşlar. Like atmadınız mı? Şanslı olmak istiyorum. Like atanlar atmayanlara sesleniyorum. Ne olur like atın derken like attın sanırım. Arkadaşlar destansı açtım. Kötü. Çok kötü. <laughs> Her neyse arkadaşlar şimdi like atın. Efsanevi yazarsa bütün yorumlara kalp atacağım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. elli abonede soru cevap videosu çekeceğim. Yani inşallah çok çabuk elli abone olur. Her neyse hadi açalım. Arkadaşlar efsane Efsanevi yazarsa video bitiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ama iki tane yazarsa. Arkadaşlar olmadı, hemen bunu da açalım. Arkadaşlar Epic, Destansı, Süper Ender. Bu arada videomu lütfen beğenin. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Lütfen beğenin, abone olun. elli abone soru cevap yapacağım. Buradan takipçilerime sesleniyorum. Yorumlara kalp atacağım, bütün yorumlara. Haberiniz olsun, yeni videolar da gelecek. Hiç gizemli yazmadı arkadaşlar. Destansı yazıyor, gizemli yazmıyor. Bu nasıl bir şans? Açıyorum destansı arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> destansı görüyor musunuz şunun güzelliğini? Ama gizemli olmuyor. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Bismillah. Arkadaşlar bir dahakine Bismillah diyerek açacağım bütün kutuları.
Bismillah, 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 bismillah. Olmadı arkadaşlar. Bu arada yanlış anlamayın. Lipton, Lipton'u şey yapmıyoruz. <laughs> Lipton'u reklam olarak çekmiyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Like atarsanız efsanevi olacak. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar like atın. Ama arkadaşlar bu saatten sonra biraz hızlı, hızlanalım. Çok da uzun bir video olmasını istemiyorum. Ama tutulursa çok iyi olur. Epik arkadaşlar ama bir şey olmadı. Arkadaşlar, arkadaşlar Legendary, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Tamam. Açıyorum.
O yumurta ya, bir şey değil o. Ben alırım onu.
Karakter çıkarsa bütün yorumlara kalp atacağım. Veya kostüm. Arkadaşlar. Of. Arkadaşlar çok teşekkür ederim like attığınız için. Tamam, iki efsanevi yazarsa video biter yapmıştık. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum.
Aa,
Dediğim gibi abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayınca oha arkadaşlar karakter. Abone olmayınca ben her gün evde ağlıyorum. <laughs> Arkadaşlar Mortis açılıyor. yedi mega kutuda sıra. Hadi bakalım. üç, iki, bir, bismillah. Arkadaşlar altı, altı yazarsa ya da dört, e, alttan size sürpriz bir şey yapacağım. Ya da boş verin. <laughs> üç. Arkadaşlar zaten üç çıktı. beş yazarsa e, yorumlara kalp atacağım demiştim. iki kalp atacağım. dört de olur. Fark etmez. Siz yorumlarınızı eksik etmeyin.
baba.
Hı.
beş.
Camisi nerede?
Arkadaşlar içimden bir istiyor ki
Bir Ömer'in, onu Ömer'e almıştık ya.
yani bir karakter çıkacak.
Seninkini bitirdin sen. Çabuk, çabuk içtin, hemen bitti.
Parladığı an zaten ben zoomlayacağım burayı.
İşte ben sana hep diyorum ya yavaş yavaş iç diye. O yüzden hep öyle diyorum sana.
Hiç mi çıkmadı karakter? Arkadaşlar bilmiyorum kaçıncı kutudayız. Arkadaşlar beş. Galiba geliyor. <laughs> üç de parladı. Dış ses zoom, zoom yap dış ses. Dur olmadı arkadaşlar dur. Arkadaşlar ikide de parladı. Arkadaşlar çok iyi. Tamam çok iyi. Şimdi kostümleri deneyeceğiz. Şimdi Surge'e kostüm gelmişti. Şimdi hemen deneyelim bir dakika. Bunu da açalım bari. ellinci Legendary'yi sizle açacağım arkadaşlar.
Adam gibi.
Yorumlarınızı yeter ki eksik etmeyin. Durun bir dakika, ücretsiz ödül var, onu alalım. Aa, bunu alalım hemen arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bir kostüm daha alalım.